Evet arkadaşlar, şimdi ekranda bir resim görüyorsunuz. Buradan bu resmi gündeme almamın sebebi şu. Ben buradan geçenlerde on bir yaşında oğlumla derken içeriden köpek kadar bir fare çıktı. Bundan dolayı konuyu gündeme aldım. Köpek kadar bir fare çıktı içeriden. Hatta çocuk çarpıldı, örkündü. Doktora getirdik. Doktor dedi ki benlik bir durum değil. Heleke Camisi'nde okutmaya götürdük onu. Biz korkuluğunu atlattık. Ama burada resime dikkat ederseniz orada arkadaşlar, bizim Rize'nin tabiriyle bir sergi bezi gerilmiş. Sergi bezinin üzerinde yok yok. Taş, demir, ne ararsanız var. Yok yok. Peki biz bu kadar ucuz atlattık. Ama birisinin çocuğunun kafasına bir taş düşer buradan, bir durum, bir kaza yaşanırsa bunun vebalini kim verecek? Vicdanen ve ahlakan bunun altından kim kalkacak? Buradan ayrıca Rize Belediye Başkanımıza seslenmek istiyorum. Ya Sayın Başkan, her zaman söylüyorum, başarılı belediye başkanımızsın. Rize'nin kültürel anlamında da hizmet veriyorsun. Atatürk Caddesi'nin, Cumhuriyet Caddesi'nin güzelleşmesi açısından yaptıklarını ortada görüyoruz onları. Yani buranın sahibi kabadayı mı? Rize'ye mi posta koyuyor? Size mi posta koyuyor? Ben burayı anlayamadım. Yani insanlar sitelerde evinin e, balkonunu e, cam balkon kaplatırken bile yönetimden izin alırken binanın dış cephesini, dış cephe görüntüsünü bozamazsın diye yaptırılamayan, e, uygulatılmayan bir ortamda, bir dönemde, bir düzende bu adam kabadayı mı, mafya mı bu şehrin göbeğinde burasını adeta paran olabilir. Paran olması şehrin düzenini bozamazsın. Kim olursan ol, ne olursan ol, neyin olursa olsun şehrin düzenini bozamazsın. Belediye başkanı bütün binaları kültürel yapıya uygun şekilde dış cephe yaptırsın, şehri güzelleştirsin, Rize bir kültür şehri olsun. Gel gör ki yıllardır ana cadde üzerinde, Atatürk Caddesi'nde böyle bir yer var. Yani yan tarafta Defacto diye bir firma vardı. Buranın yüzünden taşındı. Buradaki fareler adamların elbiselerini yedi ya. Burası kim ise ben tanımıyorum, bilmiyorum. Benim için çok önemli değil. Benim için Rize önemli, Atatürk Caddesi önemli, Cumhuriyet Caddesi önemli. Lütfen öyle şehre meydan okur gibi mekanını kırdım, döktüm, bıraktım. Artık insanlardan da şunu istiyorum. Birilerinin bir şeyleri gündeme getirmesini beklemeyin. Sizler de biraz duyarlı olun.